Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Mars'tan bir arsa alıyoruz. Yanlış duymadınız. Ayrıntılara hep birlikte geçeceğiz. Mars'tan arsamızı alacağız. Krater de alabilirim. Tercihime göre değişebilir. Hemen geçelim bakalım bunu nasıl yapıyormuşuz, videomuza görelim. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videonun ortalarında da video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Bakalım Mars'ta yerimizi nasıl kapacağız? Hep birlikte görelim videoda. Görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Bildiğiniz gibi ben N F T ile Metaverse'e falan filan zaten uğraşıyordum. N F T serimi henüz izlemediyseniz şuradaki harfine gidip izleyebilirsiniz. Ben de bir arsa satın almayı düşündüm. Taşındım, Sandbox'a baktım. Onlar çok pahalı. Decathlon, Sandbox gibi yerlerin arsaları zaten bildiğiniz gibi öyle böyle değil. Dilerseniz herhangi bir satış sitesinden, OpenSea'den falan bakabilirsiniz. Ben de farklı bir proje buldum. Projeyi inceledim, hoşuma gitti. Sizle de paylaşmak istedim. Hem Mars'ta bir arsamız olacak. Bu şekilde de değerlendirip yatırım yapabileceğiz. Siteye girelim, sitelerine ben de size Mars'taki yerimi göstereyim. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte inceleyelim. Adı metaVmars. Gördüğünüz gibi girdik. Burada Mars, Mars haritamız falan filan hepsi burada gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle dilerseniz bunların trailerını izleyelim. Güzel üç boyutlu bir Mars haritası kullanmışlar. Kraterlerin isimlerini dahi vermişler. Güzel bir hikayeleri de var. Hemen izleyelim bir trailerlarını. Ondan, ondan sonra aldığım arsayı sizlere göstereyim. Bu arada üç boyutlu çok güzel modelleme yapmışlar. En ince ayrıntısına kadar haritanızda özelleştirmeler de yapabiliyorsunuz oyun içerisinde. Satın almayı da göstereceğim. Bu arada bu Mars haritasını planlarken aldığınız yeri başkasına satıp veya kiralayabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Örneğin diyelim ben bu aldım bunu, bir tık değerlendi projeleri. Proje değerlendikten sonra farklı birine satıp veya kiraya verip Mars'tan gelir elde edebiliyorum. Çok ilginç bir şekilde. Buradan trailerlarını bir izleyelim. Trailerlarına tıkladığımızda bizi YouTube'a gönderiyor. Sesini biraz kısayım, bir telifli e, görsel varsa ona maruz kalmayalım. Bu arada ben whitelistlerini de okudum. Dilerseniz sitede mevcut. Girip whitelistlerini de okuyabilirsiniz. Bu whitelist neymiş, bu metaverse neymiş bilmeyenler için dediğim gibi N F T video serime gidip oradan e, gönlünüzce bilgi kapabilirsiniz. Siz de kendi N F T serilerinizi oluşturabilirsiniz. Buraya bakalım. Bundan sonra bunların güzel bir hikayesi var. Hikayelerini de hep birlikte inceleyelim. Gördüğünüz gibi Mars'ta bir e, koloniye denk gelmişler. Yani insan yaşamı burada mevcut. Bunun hikayesinden biraz bahsetmek gerekirse bildiğiniz gibi Elon Musk'a soruyorlar Mars'ta yaşam nasıl e, sürdürülebilir diye. İşte kutuplardan termojenik bomba atarak e, yaşanabilir bir yer haline getirebiliriz diye. Hikayede oradan yola çıkılmış. Mars'a insanlar koloniler halinde gidip Mars'ı yaşanılabilir oksijen olan bir yere çevirmişler. Daha sonra daha önceden orada yaşayan bir canlı türüne denk geliyor bu arkadaşlar. Yani Mars'a giden kolonideki kişiler.
Daha sonra onları canlandırmaya çalışıyorlar. O türü canlandırdıktan sonra insan D N A'sıyla birlikte birleştirip yeni bir tür ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Aslında o türle insan türü arasındaki savaşın temel şeyini görüyoruz. Yani o türle insan türü arasındaki bir nevi kapışmayı görüyoruz. Proje neden şu an popüler değil derseniz zaten popüler olduktan sonra alamayacağımız için ben böyle bir fırsat yakalamışken sizlere de söylemek istedim. Ee, hem kraterlerle normal arsaların fiyatları da farklı. Onları da dilerseniz inceleyip e, bir yer edinebilirsiniz. Biz trailerımızı izleyelim. Trailer'da bakalım bir şey var mı? Yani bakın gördüğünüz gibi işlemeleri gayet güzel olmuş. Trailer'da bir trick var mı? Yani o kapıştığı canlıları, yaratılan canlıları vesaire görebilecek miyiz? Şu an göstermiyorlar ama büyük ihtimal Discord'daki sneak peek yerlerinde falan bunları gösterirler. Tekrar sitemize bir geri dönelim. Siteye geldiğimizde buradan Mars haritasını görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Buraya bastığımızda Mars haritasını görüntülüyoruz. Buradan cüzdanla bağlantı yapıyorsunuz. Giriş oluşturuyorsunuz. Ben bir giriş oluşturmuştum. Gördüğünüz gibi burası Mars haritası. Bakın kraterlere isimler vermişler. Arsalara isimler vermişler. Alınan arsalar, alınmayan arsalar var. Bu kırmızıya mesela tıklayalım. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi bunlar satılmış. Yani kırmızı olan yerler alınmış. Alıcıları burada yazıyor. Daha sonra gelelim. Örneğin bakın bu bakın buradaki bu krateri de almışlar. Örneğin bakın bu büyük krater boş. Tabii ki arsaların e, yeri büyüdükçe şeyi de artıyor. Yani fiyatı da artıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir e, arsamız mevcut. Henry. Hepsinin birer isimleri var. Şöyle uzaklaştırıp baktığımızda gördüğünüz gibi bir Mars haritamız var. Normal topraklar ve arsalarımız var gördüğünüz gibi. Buraya Uhud adını vermişler. Yok, Ubud'muş, <laughs> özür dilerim, Uhud değilmiş. Tıklayalım bakalım. Bakın burayı komple biri kapatmış. Yani burası tehlikeli olabilir bizim için. Bize bir risk teşkil edebilir. Daha sonra bunun oyununu geliştirdikten sonra belki de e, kraterler arası kapışma vesaire yaparlarsa efsane olur diye düşünüyorum. Daha sonra buradan bir tekrar sitemize gelelim. Bu arada gelmeden önce bu standart arsaları görüyorsunuz. Bu standart arsalar elli dolar üzerinden satılıyor. Şu an yani ülkemiz için para biriminden dolayı biraz fazla bir miktar gelebilir ama açıp Sandbox'a baktığınızda onların arsaların ne kadar olduğunu göreceksiniz. Zaten onlar artık uçan giden projeler. Bizim yeni projeler yakalamamız gerekiyor. Hemen bir normal sitemize geri dönüş yapalım. Gördüğünüz gibi oyun detaylarına tıkladığımızda Storiesi, hikayesi, kolonileri falan filan var. Dediğim gibi white paper'da burada. Buradan dilerseniz ayrıntılarını okuyabilirsiniz. Nasıl alacağınızı yazıyor. MetaMask üzerinden eğer MetaMask kullanmayı bilmiyorsanız şuradaki N F T serimde orada cüzdan bağlama da var. Oraya tıklıyorsunuz oradan veya kartla da, e, kartla da alışveriş yapabilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi tasarımları bu şekilde. Geleceğini inşa et yazıyor. Burada bilgiler verilmiş. Gördüğünüz gibi ırk hakkında birkaç tane çizim var. Mars araçları var. Alt taraftan da gördüğünüz gibi sosyal medya hesapları var. Discord'a falan da girerek e, sneak peek'leri yakalayabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları falan sorabilirsiniz. Buradan giriş yaptığınızda benim zaten bir e, hesabım var. Hesaba giriyorum. Hesaba girdikten sonra bakın ben buraya geliyorum. Benim yerim, benim arsam alımı başarılı. Gördüğünüz gibi elli dolara ben bu alımı yapmışım.
Bu numaradaki yer benim arsam gördüğünüz gibi. Bu arada sertifikası da var. Şuraya tıkladığınızda size ait olan sertifikayı gösterebiliyorsunuz. Yani bir nevi Mars'tan tapu veriyor size <laughs> sattığı üç boyutlu yerden. Gördüğünüz gibi benim ismim yazıyor. Ee, ben bir krater falan da almayı düşünüyorum. Tabii ki YouTube videolarımı neden çoğalttım? Daha fazla yatırım yapabileyim diye arkadaşlar. Siz de bu şekilde inceleyip e, projeyi değerlendirebilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakacağım sitenin. Bırakmasam da Meta ve Mars gördüğünüz gibi bunu yazarsanız site direkt olarak gidiyor. Herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Ben inceledim, gayet iyi görünüyor. Yani Steam'de, Epic'te falan da yayınlayacaklarmış oyun başladığında. Kapsamlı bir proje gibi görünüyor. Size haberdar etmek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiş, işinize yarayan bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Aldığınız arsalar veya alacağınız yerler varsa bana yazabilirsiniz. Belki ileride oyunda kapışma olur. Size saldırıp arsanızı elinden alırım. Böyle bir şey, özellik getirirler mi bilmiyorum ama her türlü kapışırım sizle. Umarım video hoşunuza gitmiş, işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bu arada spor kanalımın linki açıklama kısmında mevcut. Hala gelmediysen seni kaldırıp barbell curl yapmamı istemiyorsan seninle o kanalıma da bekliyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz kader mahkumları.